Selamlar dostlar, FIFA yirmi iki Santrafor kariyeri serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Ee, şimdi Leicester City'yi konuk edeceğiz kendi evimizde. Yalnız maça başlamadan bir kariyerden bahsetmiştik biliyorsunuz. Ee, şimdi bir iddiamız vardı Atmaca serisiyle ilgili gol ve asist tahminini en iyi yapan ee, takipçimizi, takipçimizin ismini bir sonraki serideki karakterimize vereceğiz demiştik. O kapandı. Onunla ilgili kayıtlar bizde. Şimdi tabii bunu yaparken fikir fikir üstüne geliyor ve sizlerden güzel bir fikir geldi. Şöyle bir şey yapacağız demiştim, bahsetmiştim, izleyen arkadaşlarım biliyorlar. İngiltere'nin alt liglerinde bir takım kuracağız. Antrenör kariyeri serisi yapacağız. Ee, yalnız bu takımın oyuncuları takipçilerimin isimlerinden oluşacak. Ve sürekli rotasyon olacak. Mümkün olduğunca her oynamak isteyen arkadaşımı yorumlarda belirteceksiniz. Abi işte benim ismim şu, şu mevkide oynamak istiyorum diye. Ben de mümkün olduğunca sizlerin isimlerinden oluşan takımlarla İngiltere'den Premier Lig'e doğru güzel, keyifli bir yolculuk yapacağız inşallah. En zor ayarlarda oynayacağız. Çok keyifli bir seri olacak, eminim ondan. Güzel muhabbet olacak e, bizim için. E, tabii bu arada bu videodan itibaren zaten başladı bazı arkadaşlar yazmaya ama artık yavaş yavaş e, yazabilirsiniz. Çünkü on on beş gün içerisinde başlatacağız muhtemelen seriyi. Siz şimdiden yazmaya başlayın ki işte adım şu, şu mevkide oynamak istiyorum. Ben yavaş yavaş video yorumlarından o notlarımı alıyorum. Sonra takımı kurunca o sizin isimlerinizi vereceğim e, oyunculara. Yalnız tabii biraz mantıklı tahmin şeyler e, daha iyi olur. Çünkü herkes forvet isterse ya da ofansif orta saha kanat biraz zor olacaktır. Ee, daha az tercih edilen mevkileri tercih eden arkadaşlarımın kendi isimlerini takımda görme şansları daha yüksek tabii ki. Fark etmez, biz herkesi oynatmaya çalışacağız gerçi ama dediğim gibi rotasyon olacak. Ee, gerçi artık şey takım, bütün takımı biz yöneteceğimiz için e, illa forveti, kanatı, o şeyi falan değil. Herkes çok önemli. Bence en önemlilerinden biri işte kaleci olacaktır. Defans çok önemli olacaktır. Vesaire vesaire. Tamam. Neyse, konuyu biliyorsunuz zaten. Takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Ee, şimdi ne yapalım? Biz Leicester City ile bir maçımız var ama maça başlamadan hemen ayarlarımızı bir tekrardan bir bakalım. Seçkin seviyesi, rekabetçi modumuz açık. Kameralar özellikle. Ha, tamam, kamera ayarlarımız güzel. En son palayı çektiğimiz için e, aynı kamera ayarlarını kullanıyoruz Santrafor serisiyle. Atmaca farklı sadece. Onun için değiştirmiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Leicester City maçı başlasın diyoruz. Bir de maç başlarken bir beğeni tuşuna basarsanız arkadaşlar bize destek vermiş olursunuz. Bin aboneyi bulmak üzereyiz ama ben ne kadar yorulmuşuz ya. Şuraya bak, kondisyon bitmiş.
Takımda bazı oyuncuların kondisyonu düşük. Karşı taraf maşallah bayağı iyi. Neyse, hadi bakalım. Premier Lig gol kralı Serdar Ergin ısınıyor maç öncesi. Şimdi bakalım hocamız ne istiyor bizden maç öncesi. sekiz buçuk reytingle oyna, kaleyi bulan üç şut çek, en az bir gol at ve veya asist yap demiş ki bunların hepsi bize uyar. Hadi bakalım. Haydi başlıyoruz. Barella. Barella'yı almışlar. İyi transfer. Hop, alıyordum az kalsın. Kapıyoruz topu sanki. Alayım ben o topu. At açığa doğru. Biraz daha önüme atsan daha iyi olurdu. Gidiyoruz. Geri çekelim. Hop. Ee, bakıyorum. Al kardeşim. Yapıştır. Dur dur dur. Alabilirsem alamadım. Ver bana. Ya önüm çok güzel açık. Oy, güzel şut çektim ama kaleci başarılı. Neyse, aslında bir iki adım içeri girebilirdik ama öyle güzel göründü ki o köşe şöyle uzaktan. Bir deneyelim dedik ama kaleci güzel çıkardı. Hatta bir voley isti ama yok. Geç kaldık biraz. Aa, gol değil. Değil. Atıyorduk az kalsın. Guardiola heyecanlı saha kenarında. Şöyle yakın geldim. Uzun oyna. Bizimkiler karşılarsa o top bize gelir. Vallahi var ya, çok güzel verdim sana. Hadi bakalım. Gel bana tekrar. Güzel. Hop, çektik topu. Ee, yok, vuracağım. Vuracağım. Pas verecektim ama kapa yani çok e, iyi olmayacaktı. Çünkü o defans oyuncusu kapattı orada bizim adamı. Bu sebeple pas vermedik, şut çektik. Hadi bir korner alalım. Geldi güzel. Vur! Oy! Vay, yamulttuk adamı bak, sakatlanıyordu az kalsın. Dikkat edin. Araya atmasın. O iyi ki ters tarafa döndü. Öbür taraftaki adam daha iyi ama daha iyi giriyordu derken o da bir pozisyon buldu ama tamam, kapattılar. Leicester City bastırıyor sanki. Defans başarılı. Ver bana. Tamam. Hadi çocuklar. Hadi gidiyoruz. Tamam. O arayı açtın bana. Güzeldir. Gidiyorum. Uzak köşede kimse var mı? Bir çekelim. Gel bana. Aldım topu, tamamdır. Kim var? Bakıyorum. Gördüm seni şimdi. Yapıştır onu. Oğlum atın onları be. Atın onları be. Atamadık bak, ilk yarı bitti ya. Güzel. Hadi ilk yarı bitmeden belki biz bir tane atarız. İnşallah bitirmez hoca. Hop çektik. Giriyorum içeri. Bir şut çekme şansım olacak sanki. Uzak köşeye plaseyi bıraktık ama olmadı. Olmadı, ilk yarı sıfır sıfır. Çok pozisyon bulamadık. Hadi çocuklar, daha iyi bir ikinci yarı olması lazım. Ben şöyle içerilere doğru mu girsem?
Rodri gördü beni. Çek. Tamam. Hop. Hop. Aradan çıktım. Gidiyorum. Attım sana. Gel bana doğru. Oğlum. Çapraza vur. Vuramadık. Tamam, aldım. Verdim kenara. Şimdi bir pas daha. At önüme. Ah, bir bırakabilsen. At önüme. Lan biriniz atabilseniz orada ya. Güzel. Havadan. Havadan. Çok güzel. Oo, yerden de olur. Tamam. Hop, çektim. Giriyorum içeri. Gir. Bu sefer attım. Attım. Bu sefer attım. Bu sefer attım. İlk golümüz, ilk golümüz kime geliyor? İlk golümüz Yağız kardeşime geliyor. Bizden bir gol hediyesi istemişti. Golümüz Yağız'a gelsin. Yağız'cığım, senin için bu gol. Gol hediyesi isteyen arkadaşlarım yazabilirler yorumlara isimlerini ve gol hediyesi istediklerini, buradan sevgilerimizle birlikte hediyelerini göndeririz. Güzel. Bak Yağız attık. Guardiola uçtu, gördün mü havalara? Güzel. Hele şükür ya. Zorlandık ama dakika elli altı oldu. Ver, ver aradan çok güzel bir pas aldım ben onu. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Yakalayamaz o beni. Tamam, çek çek hop. Ya. Ya. Aldım. Hadi gidiyoruz. Hop. Attım. Aldım. Ee, pas verecek kimse var mı bakıyorum. Bir tane plase göndereyim. Kıl payı kaçtı, böyle devam et diyor Guardiola. Ya pas için de baktım ama boşta değil, hepsi marke. İyi defans yapıyor Leicester City. Yani bize de çok pozisyon vermedi. Çok iyi defans yapıyorlar. Ee, ver. Aradan gördüm. Hop. Attım sana. Oy Allah! Oğlum o nasıl bir kurtarış? Yani top çok sert ve güzel geldi. İyi vurduk ama anlık vurduk tabii ki. Yalnız kaleci de ne yer tuttu be. Yani yuh. Öyle bir gol kurtarma var mı ya? Kes bir volelik kes kardeşim, yapıştıralım. Bak bir yapıştıralım. O da defansa çarptı. Ve bir sıfır bitiyor maç. bir sıfır zar zor <laughs> yendik yani. Zor yendik arkadaşlar. Biz niye bu kadar seviniyoruz ki? Şampiyonluk mu garantilendi? Hiç dikkat etmedim ama kupa maçı değildi bu, değil mi? Bayağı bizimkiler çıldırdı şu anda. Onun için mi bu kadar zor oldu acaba bu maç? Yani arkadaşlar sanıyorum şampiyon olduk. Yani bu kadar sevindiklerine göre, eğer bu bir kupa maçı değilse, dikkat de etmedim ya girerken hiç. Şampiyon, bence şampiyon olduk. Bir bekleyelim.
Evet. Şampiyon olduk. Premier Lig şampiyonu muhtemelen. Evet, Premier Lig şampiyonu olduk. Şampiyonluğumuz garantilendi. Şimdi bu şampiyonlarda, şampiyonluklardaki en gıcık olaylardan bir tanesi sadece kaptanın kupayı taşıyor olması. Normalde biliyorsunuz bütün takım oyuncuları o kupayı alırlar, gezdirirler sahada falan. Biz de böyle bir elimizde görsek, bir fotoğrafını çeksek olurdu ama burada kaptan maşallah babasının malı gibi <laughs> kimseye vermiyor. Bir fotoğraf alalım. Kapandı, alamadık. Önü kapandı bizim adamın. Neyse. Yani keşke buraya dikkat etselermiş. Sadece kaptanın ellerinde o. Manchester City Premier Lig şampiyonu.
Manchester City are lining up as follows.
Manchester City West Ham'ı konuk ediyor. Etihad Stadyumunda ne istiyor Guardiola, ne istiyor bizden bu maç için bakalım.
Number thirty-one, Ederson. Number twenty-four, Wan-Bissaka.
dokuzla oyna diyor, maçı kaybetme diyor.
Number eighteen, Frank Yannick Kessie.
Takımın topa sahip olma oranı da en az yüzde altmış olsun diyor.
Number sixteen, Rodri.
O hiçbir zaman olmadı, olmayacak herhalde.
Number twenty-one, Ferran Torres.
Evet, maç başladı. Aldım. Atıyorum aradan. Yapıştır. Vur. Ah. Ah be, ah be. Ne pas attık ama araya. Yani ne pas attık. Vallahi lokum gibi düştü önüne de. Biraz çapraz olmasına rağmen atabilirdi yani. Yapıştır oğlum. Ben de mi yakalayamadım? Gel. Aldım. Ee, pas verir miyim? Vururum. Kaleciden sekti. Alır onu kaleci. Tamam. Aldım. Verdim. Bir dakika dur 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 olmadı. Bir dışarı doğru çıkar kardeşim bana. Geldi güzel. Vururum. Oyt. Kaleci kurtardı. Güzel. Gel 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 bana gel. Güzel. Önüm açıldı. Yapıştırırım Heydar. Oy. Hedi kardeşim sana gelecekti o gol. Atamadık, direkten döndü. Bir dahakine. Güzel. Havadan ver. Ver, süper süper süper. Alır mıyım? Defans da hızlıymış ama aldım. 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 O asist mi yapsak? Hedi. Hedi. Oy. Yine gelmedi. Defans çok iyi ayak koydu bak bir anda. Aslında uzak köşeye girecekti o top ama bizim adam da biraz arkada kalınca pas vermek istemedim. Ya ne var orada, oraya kesip duruyorsun şu topu? Dur. Aldım, tamam. Ee, bakıyorum. Uzak köşeye bir plase gönderiyorum. Yine mi direk ya? Yine mi direk be kardeşim? Ne çekiyoruz direklerden bu maçta? Ver.
Hop hop, ne yapıyorsun ya? Tutsaydın topu be. Güzel. Güzel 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 aldım. Gördüm seni. Ben de gidiyorum. Ee, attın ama biraz zor pozisyonda attım be. Hop çektik. Koş. Bıraktım sana. Aa, önüme kalır o top. Bak kötü pas verdin bizim öbür adama ama. Gel. Tamam, bastırıyoruz ama golü bulamadık. Golü bulamadık. Çek geri. Hop. O, ya arkadaş şu adamlara çarpma, takılma huyumuz. Güzel. Havadan. Havada çok güzel pas, yetişir miyim? Defans da gidiyor ama kafayı soktuk araya ama alamadık topu. Evet, ilk yarı sıfır sıfır sona eriyor. Gol atamadık maalesef. İki tane direkten dönen topumuz var. Evet, ikinci yarı gol arayacağız. Aldım. Hadi koş bakalım, yetişebilecek misin? Hiç sanmıyorum ama neyse. Dikkat edin. Joao Pedro Esprant kaptı, güzel. Wan-Bissaka yolla havadan. Yolla, süper bir pas. Koş oğlum, koş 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 koş. Al o topu. Al o topu. Hop çektin. Aldım. Aldım ama topu alana kadar adam yetişti bize, koştu geldi oradan. Kaç. Hadi bakalım. Gel bana tekrar, gel gel. Gel uzak köşeye. Gördüm. Ya bu nedir kardeşim? Üçüncü direk. Vay arkadaş diyoruz. Vay arkadaş.
Happy birthday to
Dikkat edin. Şut çekmesin. Güzel. At aradan. Hadi güzel bir pas daha aldık. Bu sefer gidiyoruz sanki. Bu sefer attım. Hedi geliyor gol. Geliyor gol. Ulan arkadaş yani ne kaleciymişsin. Lan nasıl iki maç yapıyoruz ya? İki maçtır. Şuraya bak.
twenty-one, Ferran Torres, to be replaced by
Geldi. Geldi, kafayı vurdum. Oy! Ya olmadı olmadı. Ben hep söylüyorum. Hep söylüyorum. Kafa gollerini ayrı bir seviyorum. Yani hele de böyle uzaktan. Küt. Ya vallahi kaleciyi aşırtmış. Öbürü de yakalayamamış. Kendi de gol olmuş. Hedi, bu gol sana geliyor Heydar Kurbanov kardeşim. Bu gol Hedi için. Attık sonunda bak. Attık sonunda. Vay arkadaş. Neyse. Zor oldu ama golü attık. otuz altı maç seksen üç gol. Yok artık. Aldım. Hop dönüyorum. Geçtim. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Hop.
Verdim sana. Aradan atsan önüme. Ee, ne oldu? Ne oldu çocuklar, ne yapıyorsunuz? Tamam, ben şu dışa doğru geleyim. Gel bana diyeceğim ama gelebilir misin? Gelemedin. Dikkat. Hadi güzel bir pas daha alıyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz. Şu defans bayağı yetişiyor bize her pozisyonda ama bu sefer geçtik. Geçtik. Dışarı çıkardım. Ya bak vallahi var ya artık ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım şimdi Allah aşkına yani adamlar. Allah'ım ya Rabbim ya.
Substitution for Manchester City. Coming off the pitch, number sixteen, Rodri. To be replaced by number nineteen, Tanguy Ndombele.
Ben aldım onu. Uzaktan. Allah. Aldım. Aldım. Gidiyorum. Hadi gidiyorum. Vermeyeceğim lan hiçbirinize. Son dakika attım attım. Kendim atarsam atacağım. Ya var ya. Arkadaş. Neyse tamam, zaten maç bitti. bir sıfır yendik de. Kaleci de ne şeymiş. Gıcık bir kaleci çıktı ya. Vur. Vuramadık. Bitti maç, bitti. Gel. Bitti. Neyse. bir sıfır yeniyoruz. İki maçtır zor oluyor ama bir sıfır bir sıfır alıyoruz. Aslında iyi oynuyoruz. Bir önceki maç çok iyi de oynamadık ama e, bu maçta bayağı iyi oynadık. Çok direkten dönen topumuz var. üç tane top direkten döndü. Falan filan. Neyse yendik. Ve F A Cup finalinde Leeds United'la oynayacağız. Yalnız bizim takım bu sefer komple gitmiş yani. Çok yoruluyoruz. Çabuk. Tabii çok maç yapıyoruz. Bütün kupalar, ligler falan. Hafta içi hafta sonu maçlar. Karşı taraf maşallah. Hepsi canavar gibi ama biz bütün takım yorgun. Neyse, bu bizi engeller mi? Belki göreceğiz. <laughs> Bakalım. Leeds United'lı oyuncular ısınıyorlar. F A Cup finalindeyiz. Evet. Manchester City oyuncuları da ısınıyorlar. Yorgun çıktıkları maçlarda zorlandılar son iki maçta. Yani yorgunluğun da etkisi var herhalde bu zorlanmalarda.
Please welcome our visitors, Manchester City, and your Leeds United.
Hadi bakalım. Ne istiyorsun hocam bizden, ne istiyorsun? Bir görelim. Formamız da güzel. Seviyorum bu formayı. dokuz. Ee, kaybetme. Dribling başarı oranında yüzde altmış demiş. Güzel. Hadi bakalım.
Sol kanattan geliyor Leeds United. Oo, uzaktan bir deneme. Defans ayak koydu. Top yine onlarda. Dikkat edin çocuklar. Güzel. Güzel. Aradan at. Oğlum kaçırdın be. Tabii ya, şimdi ne anlamı var bunun? Geçiyoruz. Hop. Onu da geçtik. Bir dakika. Oğlum etrafımız adam doldu. Vurduk. Kaleci kurtardı. Neyse ilk şut bir gelsin şöyle. Allah tuttum. Lan. Var ya. Allah. Oğlum adama yapıştık. Boş kaleye çekecektim şutu eğer toparlayabilseydim kendimi. Girdi defans araya. At aradan. Dur, olmadı o. Olmadı olmadı, geri dön. Giriyoruz. Çapraza vururum. Artık şutları deneyeceğiz. Aldım. Pas da verebilirim ama attım hadi sana. Ver. Vur. Çok güzel be. Çok güzel. Ver vur derken golü attık. Güzel bir pas attık araya. Adamımız da iyi asist yaptı. Güzel. Böyle oynayın işte ya. Veriyoruz veriyoruz pasları. Atamıyorsunuz, insanı pastan soğutuyorsunuz. Bak attık güzel bir top içeri. İyi bir koşu yaptı. O da iyi çevirdi. Çok güzel. Budur işte ya. Aferin size. bir sıfır bu bizi rahatlatır. Şimdi bunlar gol yediği için de açılacaklar tabii ki. Çok güzel. Gol yiyen Leeds United bastırıyor. Arkada da boşluk bırakacaklar. Bu bizim işimize gelecek tabii ki. Şu anda olduğu gibi. Çok hızlı çıkamadık ama. Hop. Vurdum. Uy! Oğlum ne çaktık lan. Ne çaktık ya. Umutcan bizden yine bir gol istemiş. Umutcan'a gelsin bu golde. Umutcan Karakaş. Yalnız Umutcan ne vurduk ya. Vallahi üst direkten. Zaten direğe çarpmasa olmaz da üst direğe çarpıp girince de ayrı bir güzel oluyor. Otları motları çimleri dağıtmışız vallahi. Zımba gibi vurduk. Güzel. Güzel güzel. F A Cup'ın kulpundan tuttuk. Onu da kaldıracağız, hadi bakalım. Onu da kaldıracağız. Önümüzdeki videoda muhtemelen sezon bitecek arkadaşlar ve dediğimiz gibi artık bu seriye bir ya nokta koyacağız tamamen ya bir ara vereceğiz. Çünkü yeni serilerimizi çekmemiz lazım. Yeni serilere zaman açmamız lazım. Güzel bir seri oldu bu seri bizim için. Bakacağız. At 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 at. At oğlum. Lan oğlum biraz erken atsan o topu atabileceksin ya.
Hadi şimdi havadan ver bari. Güzel. Oy çok iyi attın. Defans yetişmeden alırsam onu aldım. Var mı kimse? Arka taraf gördüm seni. Allah. Ortamızı açtık ama ne oldu? Benden mi çıktı o ya? Defansa çarptı, ortayı açtık ama ne oldu? Benden çıktı değil mi? Bak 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 bak. Ne yapıştırdık vallahi var ya. Dokunmuş da kaleci ama. Aldım. Aldım, giriyorum aradan. Hop bir daha. Çek. Onu da geç. Bir plase. Allah. Oğlum faul yok mu orada hocam ya? Oğlum çölme taktı lan adam resmen. Verdim. At onu. At. Arkasına düştü. Ya arkadaş kalenin içine girdin. Nereye koşuyorsun oğlum ya? Bizim diğer adam. Eyvah eyvah, gol yedik sanki. Çok çapraza gitti. Çok çapraza gitti. Yok tamam, olmaz. İlk yarı iki sıfır üstünlüğümüzle kapanıyor. Bakalım ikinci yarı neler yapacağız. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oğlum çok kalabalık etrafımı verdin ama. Hop. Ortayı yaptım en arka tarafa doğru. Vur. Goretzka uçtu. Oğlum kötü orta dedi hocaya bak. Nasıl kötü orta ya? Dikkat edin. Şut denemesi, defans ayak koydu, ben alırım o topu. Ne oldu? Oğlum biz de zaten hocam bir bıraksaydım be.
Substitution for Manchester City. Coming off the pitch, number nineteen, Tanguy Ndombele, to be replaced by number seventeen, Kevin De Bruyne.
Bak adam nasıl marke ediyor bizi. Bak nereye gitsek peşimizde. Allah sekti, ben alırım onu. Koş oğlum. Aldık. Hop. Yetişemedim. Pasa bastım ama çıkmadan yetişemedi. Güzel. Oğlum. Bekle bir bekle, acele etme. elli kişinin içinde. Gidiyoruz. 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 Vur. Aç lan. Var ya. Sabırla. Ah, sabırla bekledik orada. Adam omzumuzda ama geçemeyecekti önümüze biliyorum. Köşeye yani atar dedim aslında ama olmadı. Hadi bakalım.
Number forty-six, Jamie Shackleton.
Alabilir miyim?
Coming onto the pitch, number eleven, Tyler Roberts.
Oha çok güzel açtı o top. At önüme. Ya oğlum bir at onu artık ya. Aman yani onu atabileceksin sen ya. Aldım. Geçtim rakibi. Gidiyorum. Gidiyorum. Yetişirler mi? Yetişemezler. Yetişemezler, mümkün değil. Mümkün değil. Atarım ben o golü.
Çabuk döndük, hızlı döndük. Artık zaten maç bitmişti ama biz noktayı koymuş olduk. Yani bu golle birlikte artık F A Cup'ta bizim. Güzel döndük orada. Üçünün arasından hızımızla çıktık. Ve golümüzü attık. Güzel. Dikkat edin. Dikkat. Tamam, kestik. Hadi çocuklar. Ver oğlum. Aldım. Attım sana bak, mükemmel bir pas verdik Yerliş. Yapıştırırsın onu, atarsın. Atarsın. Pas ver bari, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kaleciyi de çekti üzerine. Boştaki arkadaşına pası attı. Güzel güzel. Bir ara sapıttın. Kaleyi yönünü mönünü şaşırdın <laughs> Gerdiş, korkuttun beni ama neyse, pası atabildin. Hadi bakalım. Ya şurada kaleye doğru yönelecek derken böyle korner bayağı out'a doğru gitti yani, Allah'tan ki orada bir adamımız var. Güzel, aldık topu. Hop, geçtim. Verdim pasımı. Offside mısın? Dikkat et. Goretzka, ben tam göremiyorum oradan seni, bir dikkat et ya. Şurada güzel geçtik. Şu Verkaç'a girecektim ya. Tüh. Neyse. Zaten maç bitti herhalde böyle. Evet, F A Cup'ı da kazanıyoruz. F A Cup'ı da kazanıyoruz. Yine seviniyorlar, hak ettiler. Çok çalıştılar, iyi oynadılar sezon boyunca. Emeklerinin karşılığını alıyorlar. Arkadaşlar muhtemelen önümüzdeki videoda da dediğim gibi oyun ya şey, sezon bitecek. Şampiyonlar Ligi finali oynayacağız Barcelona'yla. Şampiyonluğumuz garanti. F A Cup'ı da aldık zaten. Barcelona'yla Şampiyonlar Ligi finalinde oynayacağız. Onu da alırsak sezonda artık herhalde bütün kupaları toplamış olacağız. Ve bu kupayı da kaldırıyoruz. Bu kupayı da kaldırıyoruz. Seyircilerimiz de mutlu. F A Cup da bizim. Evet, güzel. Bunu da aldık. Ve F A Cup'ı da alıyoruz. Şampiyon da oluyoruz. Guardiola ile ortak basın toplantısı düzenliyoruz gördüğünüz gibi. Bu arada F A Cup'ın da en iyi oyuncusu olarak açıklandık. Turnuvanın en iyi oyuncusu. Ve Manchester City şampiyon oldu. Pep Guardiola ve Serdar Ergin ortak basın toplantısındalar. Güzel. Güzel bir kare olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi Fulham'la oynayacağız. Ee, önümüzdeki maç. Fulham deplasmanı. Ee, ne kalıyor geriye? Bakalım bir şöyle. Fulham'la oynayacağız. Sonra Brighton maçı var ve Barcelona'yla Şampiyonlar Ligi finalinde oynayacağız. Bakacağız, sezon istatistiklerimizi göreceğiz arkadaşlar. Ve bu serimizi şimdilik, şimdilik diyeyim ben, yavaşlatacağız ya da noktalayacağız. Artık onu zaman gösterecek. Belki ara ara dönüp tekrar nostalji, arada bir, iki haftada bir falan böyle bir nostalji çekimi yapabiliriz belki. Belki. Çünkü yeni serilerimiz geliyor biliyorsunuz. Bir takipçimizin ismini yapacağımız kariyer, antrenör kariyeri hazırlıkları yapıyoruz. Atmaca devam ediyor zaten. Pala devam ediyor. Pala'nın da sonu geliyor. Onu da noktalayacağız sezon sonunda. Arsenal'ı şampiyon yaparsa inşallah. Ve teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri izlediğiniz için. Beğen butonuna tıklarsanız ve e, destek olmak isterseniz ki bin aboneye geliyoruz yavaş yavaş. E, destek olmak isterseniz abone de olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Eyvallah.